Evet. Es-suhur ala şeyin ve in kalle. Az da olsa bir şeyle sahur yapmaktır. Velev cür'ate ma. Velev bir yudum su olsun. Li kavli sallallahu aleyhi ve sellem tesahharu fe inne fi suhuri bereke. Bu hadisten dolayı sahur yapın çünkü sahurda bereket vardır. Şimdi sahur kelimesi o sin harfi fethayla olduğunda sahur seher vaktinde yenen yemektir. Yemeğin adıdır. Suhur olursa dammeyle o mastardır. Sahur yapmak. Sahur dedik mi yemek, yemeğin kendisi. Taam yani. Suhur dedin mi mastardır. O seher vaktinde o yemeği yemektir. Bizim yalnız Türkçe'de bir tek şey sahur şeklinde geldiği için hepsini onunla söylüyoruz. Tesahharu, sahur yapın. Fe inne fis sahuri bereke, fis suhuri bereke. İki şekil var bu rivayette. Fis sahur bereke olursa sahur yemeğinde bereket vardır. O yemekte bereket vardır. Veya fis suhuri bereke, sahur yapmakta bereket vardır. Bu hadisten dolayı sahuru yapmak lazımdır. Bu müstehaptır. Allah-u Teala'nın bu ümmete verdiği bir ikramdır. Evvelki ümmetlerde sahur yoktu. Onlarda oruç işte gece açtı iftarı, ondan sonra yemek yiyebilirdi yatmadığı takdirde. Ama uyuduktan sonra artık şey yoktu. Kalkıp tekrar yemek yemek yoktu. Yattığı zaman başlardı. Ha yatmazsa fecirle beraber şey başlıyor, sabah oruç başlıyor. Ama yatarsa daha tekrar kalkıp bir şey yemek yoktu. İslam'da bidayette öyleydi. Aynı ehli kitaba yazıldığı gibi bize aldı. Kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden evvelkilerine farz edildiği gibi oruç size farz edildi. Aynı keyfiyette farz edildi. Fakat sonra Allahu Teala bu ümmete sahuru şey yaptı. Sahuru meşru kıldı ve sünnet yaptı. Bu Allah'ın bu ümmete bir sadakasıdır. Allah'ın sadakasını kabul etmek lazım. Lütfu ilahi olduğu için onda bereket vardır. Allah'ın ikramından istigna edilmez. Sahte sofilik, sahte takva yapılmaz. Sahur tutmayam, nefsimi daha çok yoram. Öyle bir şey yoktur. Allah ne diyorsa, ne emrediyorsa sevap olan odur. Bize sahuru ikram etti. Allah'ın lütfundan istigna edilmez. Onun için velev bir yudum su olsun. İç, o bereketten istifade et. Allah'ın verdiği bu şeyden, bu ikramdan Müstahni olma. Ve yedhulu vaktuhu bi nisfil leylil ahir. Vakti de gecenin son yarısında girer. Yani gecenin yarısından sonra artık sahur vaktidir. Yani hemen iftardan yarım saat sonra yediğin sahur olmaz. Sahurun vakti de nedir? Gecenin yarısından sonraki vakittir. Ve kullama teahhara kana efdal. Ne kadar geç olursa o kadar iyidir. O kadar eftaldir. Bihaysu la yekav fi şekkin minel fecr. Ancak ne kadar ileri olsa eftaldir ama öyle bir haysiyetle ki şeyde artık fecrin tolunda şüpheye düşmeyecek. Yani acaba düştü mü düşmedi mi fecrin tolunda şüphe olduğu anda onu kesmesi lazım gelir. Niçin? Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem da ma yuribuke ila ma la yuribuk. Seni şüpheye düşüren şeyi terk et, şüpheye düşürmeyeni al. Yani hangi şeyde şüphe yoksa şüphe olmayanı al, şüpheli olan şeyi terk et. Bu hadise binaen. Yani adam acaba sahur şey bitmiş midir, yani fecir tulu etmiş midir, imsak girmiş midir diye tereddütte olduğunda burada şey yapması lazım. İhtiyatlı hareket etmesi lazım. Şüphesiz olan nedir? Burada şüphe içinde ray bu şüphenin olmadığı şey ne? Yemezsem bir sorun olmaz. Değil mi? O zaman onu ihtiyarıyla yeme.